Merhaba değerli dostlar, Suat Pazar'da kanalından Ankara'dan hepinize sevgiler, saygılar. Kesim fiyatlarına geçmeden önce beni bu zorlu günde destekleyen, arayan, soran tüm değerli arkadaşlarıma, dostlarıma, takipçilerime ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bölgemizde kesim fiyatları dana kesim 480 lira, kuzu kesimde 590 lira arkadaşlar. Ankara Ticaret Borsası'nın belirlediği fiyat bunlar arkadaşlar. İnşallah kendimizi toplayacağız. Daha farklı videolarla karşınızda olmaya çalışacağım. Arkadaşlar büyükbaş küçükbaş fiyatlar için Çubuk Canlı Hayvan Pazarı'na gidiyorum. Aynı zamanda bakalım belki Kanatlı Hayvan Pazarı da açıldıysa oradan da bir fiyat alacağım. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Selamünaleyküm Hıdır dayı, kolay gelsin.
Aleykümselam abi, sağ ol abi.
Dayım ne getirdik gene?
Abi atak getirdim abi.
Ataksları da getirdik.
Evet abi.
Kaçar lira dedik Hıdır dayı?
Abi bunlar 300 lira abi.
Üçer yüz liraya vereceğiz.
Evet abi. Efendim abi.
Üçer yüz liraya. Hıdır dayı sen bir telefon ver, sana ulaşsınlar.
Evet abi. 0544 522 96 06.
Heh. Arkadaşlar Hıdır dayım ataksları getiriyor.
Atak abi. Lokman da var.
Lokman var. Çeşitlere ulaşabilirsiniz.
Evet, çeşit var abi. Çeşit var abi.
Ha, bunu işte 200'e veriyorum.
Eğer fazla alan olursa fiyattan düşerim.
İkramımız da olacak diyor.
Var, var.
Arkadaşlar Atakslar.
Fazla alana bir tavuk ikramiye var.
Oo.
Fazla alana bir tavuk ikramiye var.
Promosyon bir tavuk ikramiye promosyona vereceğiz diyor inşallah.
Tabii.
Hıdır dayımı ararsınız arkadaşlar.
Ben arasınlar abi.
Var mı bir isteğin arzun dayı?
Canın sağlığı kardeş, sağ ol.
Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Geldiğin için ayağına sağlık.
Kaç lira dedin teyze? Kaçar lira bunlar?
İkişer yüz lira diyorum.
Yok ya.
Vallahi.
Allah Allah, çok ucuz dedin dayı.
Ha bak görüyor.
Ucuz.
250 lira. Maşallah hepsi de. Şu horoz da mı dahil şu?
Ha hepsi.
Hepsi hepsi.
Hepsi üst üste 200 liraya vereceğim. Tanesi 200 lira diyor. 2, 4, 6, 8, 9 tane getirmiş dayım.
Evet, toptan vereceğim.
12 tane.
12 tane. Diğerleri nerede? Sattın mı?
Yok, o yanda iki tane.
Yok satmadık daha.
Ha, öbür tarafta. Köyden getirdik. Köy tavuğu arkadaşlar. Yetişen alır. Hadi kolay gelsin teyzem. Dayım kolay gelsin. Hayırlı işler olsun.
Sağ ol, sağ ol.
İç Anadolu'nun en büyük canlı hayvan pazarı Çubuk. Arka tarafta samancılar falan var arkadaşlar. Yem ihtiyacı olanlar olursa bu arka tarafta da var, satılıyor. <clears throat> Şöyle bir devam edelim. Bakalım. Maşallah keçiler bugün bayağı bana büyük geldi arkadaşlar. Şu karşıda bir keçiler var.
Biz hepsini yapıyor olmuyor. Beşini yapıyor olmuyor. Ben ne yapayım? Geldim.
Başkan kolay gelsin. Senin mi kaliteler?
Yok. İlyas abi.
İlyas abininmiş arkadaşlar, bir devam edelim. Burası da olmadı. Şu keçilere bir soracağım. Biraz büyük geldi arkadaşlar bana da. Emmi kolay gelsin, hayırlı işler. Kaliteler kaç lira keçilerimiz? 14'er. 14'er liraymış arkadaşlar. Şöyle bakın. Ha bunlar büyük geldi bana da. 14'er lira. Kolay gelsin abi, hayırlı işler. Şöyle bir devam edelim. Arkadaşlar şurada bir pazarlık var. Büyük başlar. Kaçar lira diyorlar başkan? Arkadaşlar şunlara bir pazarlık var. Bunlara arkadaşlar üst üste 160 liraya bitmedi. Pazarlık olmadı arkadaşlar. Üst üste 160 liraya. En son bıraktılar ama abim almadı ama şöyle bakın maşallah bunlar da güzelmiş. 160'ar liraya bırakacaktı, olmadı. Devam edelim arkadaşlar. Evet. Burada da inek grubu var arkadaşlar. Burada da inekler var. Bakalım bir fiyat almaya devam. Yani burası olmadı. Üst üste 160'a geliyor. Bunlar küçük. Başkan aldık mı, satıyoruz mu? Aldık mı? Kaça bitti? Hayırlı olsun. Kaça bitirdik? 74'e bitmiş.
Halen orada pazarlık devam ediyor arkadaşlar. Devam edelim. Alan satan var arkadaşlar. Alım satımlar var. Şöyle bir içeriye doğru girelim. Evet. Aman aldık mı başkan? Kaç? Kaça? Sağ olasın, kolay gelsin. Dişi buzağı 47 lira satıyoruz diyor arkadaşlar. Şöyle bir devam edelim.
Değneğin var mı?
Pardon abi. Şöyle devam edelim. Başkan senin mi bunlar?
Abi kameraya mı çekeceğim beni? Kameraya mı çekeceksin amca?
Evet abi. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam abi. Sağ olasın.
Nelerimiz var abi? Ne getirdik?
Abi 3 tane inek var. İkisi buzağlı. 3 tane kısır inek var. 4 tane camış var. 2 tane tosun var.
Oo maşallah, sende yok yok abi, her şey var.
Bir inek de orada var. Her şey, her çeşit mal var abi.
Ne dedik şuna, ne dedik abi baştan?
Baştakine buzağısı dişi abi önündeki.
Dişi buzağlı.
Buna 200 lira dedik abi.
Dişi buzağlı 200 lira.
Aynen abi. 10-15 kilo sütü var.
15 kilo da sütü var arkadaşlar. Şu yandakine ne dedik abi, bu büyük?
Abi buna 145 diyor.
Aman pardon. Evet abi.
İkram edeceğiz.
Bunun buzağısı yok.
Buzağısı yok kısır abi.
Kısır abi.
650 kilo canlı.
650 canlı gelir diyorsun.
Şunun buzağısı erkek abi.
Erkek buzağlı. Buna ne dedik abi?
Önünde buzağısı. Buna da 220 lira abi.
220 lira erkek buzağlı. Şuna ne dedik abi?
Abi bunlar 80 lira. Üçü de 80 lira.
80 lira. Kısır bunlar.
Aynen abi. Kısır abi. Şu camışlar şurada abi.
Camışlara ne dedik başkan?
Şu camış 7 aylık gebe bu abi.
7 aylık gebe.
95 lira abi.
95.
Şu erkek, üçü de erkek.
3 erkek.
Şu 75, şunlar 70'er.
70'er lira.
Şu inek var.
Şöyle bakın arkadaşlar. İneğe ne dedik abi? Tam da güneşe geldik ya. Kaç lira abi?
50 abi.
Şu 50 lira.
6-7 kilo da sütü var.
6-7 kilo 50 liraya inek satıyoruz diyor.
Aynen abi. Şu ikisi kurbanlık tosun.
Tosunlara ne dedik abi? Tam
Buna da 105'er lira.
105'er lira.
Aynen.
Şunlar senin mi abi?
Onlar da benim abi.
Buzağlara kaç dedik abi bunlara?
Şu ikisi 65'er lira.
65.
40.
Şu da 40 lira.
İndirime giriyor.
Vallahi ineğin yarısı kadar geliyor. <laughs> İnekten pahalı.
Bunlar pahalı.
Yerimiz nerede abi?
Kırıkkale abi.
Kırıkkale'de.
Kırıkkale Balışehir.
Balışehir'de. Sana nasıl ulaşacaklar abi?
Numaramı vereyim abi.
Ver abi.
544 506 08 31.
Evet. İsim neydi abi?
Cemil Karakaya.
Arkadaşlar Cemil kardeşimi buradan ararsınız. Her türlü buzağısından, camışından, kurbanlıktan hepsi var arkadaşlar.
Kurbanlık düğemiz, danamız.
Kendisine ulaşırsınız bu numarasından. Var mı abi isteyen arzun? Hayırlı işler, kolay gelsin.
Canı sağ abi, görüşürüz. Teşekkür ederim.
Kendine iyi bak abi. Devam edelim arkadaşlar. Abo. Arkadaşlar güneşe geldik. Güneşten şöyle biraz çıkmak lazım. Şöyle bir güneşten çıkalım ha. Dışarıya bir çıkalım arkadaşlar. Hava fena değil, onu söyleyeyim ama kalabalık. Şöyle bir bakın.
Bir adam var şey.
Allah Allah. Evet, şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bak orada da bir pazarlık var gibi. Oraya bir yaklaşalım. Bir pazarlık var. Başkanım senin mi bunlar?
Bizim abi.
Kaliteler kaç lira abi?
120 diyoruz abi.
120 lira üst üste.
Evet abi.
Kaç tane getirdik abi?
20.
20 tanesi üst üste. Kaç kilo gelir?
Hepsi kurbanlık.
Canlı kaç kilo gelir abi ortalama?
Ortalama 200-250 civarı.
200-200. Yerimiz nerede abi? Burada mı?
Burada Polatlı.
Polatlı'da. Telefon mu verelim, buraya mı gelsinler abi? Buraya mı gelsinler?
Buraya da gelsinler. Polatlı'ya da gelsinler.
Telefon verelim abi o zaman.
0507 763 0619.
İsim neydi abi?
Dilaver Yüksel.
Dilaver abimiz arkadaşlar ararsınız, 20 tane kurbanlık dana mevcut diyor. Kendisine ulaşırsınız. Polatlı'da yeri. Var mı isteyen abi?
Canın sağ ol abi.
Hayırlı işler. Kolay gelsin. Hayırlı işler olsun.
Sağ olasın.
Şuradaki pazarlığa bakacaktım abi. Şöyle bir devam edelim. Suat Pazar'da. Evet. Devam edelim. Kolay gelsin başkanım. Arkadaşlar şöyle bir devam edelim. Burada bir pazarlık vardı. Aha, halen devam ediyor mu? Şöyle. Güneşten kaçtık arkadaşlar, güneşten.
Evet, devam edelim. Bir dışarı çıkalım arkadaşlar. Ne var ne yok. Daha net görünür. Çeşit bol ama onu söyleyeyim. Kardeşim geliyor. O bir şey almış herhalde. Buna bir bakalım. Selamünaleyküm. Ne aldık ne sattık? Dışarıda mı?
8-10 mal sattık abi.
Sattın mı? Hadi kolay gelsin. Evet arkadaşlar, dışarıya hemen bir tane geliyor. Bir devam edelim arkadaşlar. Ya şuraya bir kafa. Ay maşallah.
Çok hızlı gidiyor. Nereye yetişeceğim mübarek?
Başkan kolay gelsin. Hayırlı işler. Kalite kaç lira abi? 65 lira. Boş değil mi abi bu? Aman geliyor. Boş. Peki. Kolay gelsin abi. Hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar. 65 liraya da şu inek deniyor arkadaşlar. Arkadaşlar şu ineğe de 50 lira isteniyor. 50 lira. Pazarlık olmadı. Şu inek de 50 lira. Aman. Devam edelim arkadaşlar. Eşek gebe 7,5 lira mı diyor? Tamam. Arkadaşlar gebe eşek 7,5 liraymış. Yeğenim satıyor. Şu at da satıldı. 40 liradan, bu da gebe arkadaşlar. Kolay gelsin. Değerli dostlarım, bir videonun daha sonuna geldim. Çubuk Canlı Hayvan Pazarı'nda sizler için çekimler yapmaya çalıştım. Beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.